İyisin tosun, karpuz tosun, tosun, karpuz tosun. Seni seviyorum tosun.
Ne var orada? Karpuz gibi yatmışsın. Kesin burada da. Aha, karpuzumuz burada. Ver bakayım şu karpuzu geri dolaba koyalım. Aman Allah'ım, yine karpuz yok. Elif, karpuz nerede? Karpuz yine dolapta değil oğlum. Karpuz nerede?
Bilmiyorum.
Aha, karpuz yine burada. Efeciğim, Elifciğim.
Ben de
Ya bak, bu karpuzu yiyeceğiz biz. Bu karpuzun dolapta durması lazım biraz. Soğuması lazım.
biz çok eğleniyoruz böyle.
Çok mu eğleniyorsunuz?
Evet.
Ama bu karpuz ne zaman soğuyacak?
Buzdolabına en soğuk yerine koyarız, olur biter.
İyi tamam bakalım. Verin bakayım şu karpuzu. Karpuz yine yok. Allah'ım ya. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Of ya, neden karpuz lekesi ettin buraya? Of.
Ne yazıyorsun sen?
Eli ve kendi adım. İyisin tosun, karpuz tosun, tosun, karpuz tosun. Seni seviyorum tosun.
Manavcı kesin kaliteli bir karpuz dedi.
Allah'ım selam.
Ya kelek çıkarsa
Affetmeyiz.
affetmez miyiz? Ya affederiz, affederiz.
Evet.
Bakalım ya Allah bismillah diyelim.
Ya Allah, bismillah.
İlk karpuzumuzu şöyle bir
Ya Allah bismillah.
Evet, tosun karpuz.
kesiyoruz.
Bir şey diyeceğim size.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel çıkar.
Bir şey diyebilir.
Ben görebiliyorum çoktan.
Size bir şey
Evet, karpuzumuz güzel çıkacak.
Efe, lütfen, lütfen, lütfen. Ya
diyeceğim size.
yiyeceğim.
Hepinize bir şey diyeceğim, durun. Meyveler, sebzeler canlı ise karpuzu niye kesiyor? Canı acımıyor mu?
<laughs> Bilmiyorum, karpuza bir sor bakayım canın acıdı mı de.
Canın acıdı mı karpuz?
Efe'cim, bu karpuz sana can olacak.
Yiyelim mi seni?
Bak şimdi bunun canını aldık ya biz. Şimdi sen bunu yiyeceksin. Sana besin olacak, sana can katacak.
Canım.
Anladın mı? Yani sen karpuz canlı olacaksın.
Nasıl yani?
<laughs>
Karpuza mı dönüşeceğim? Karpuza dönüşmek istemiyorum.
Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gerçekten güzel bir karpuzmuş.
Evet, adımızı da kazıdık.
Ustamızın dediği gibi bir karpuz çıktı. Olgun olduğunda bıçağı değdirdiğiniz anda kendi kendine devam ediyor.
Bunu yenilmiyor canım.
Biz sadece şuradan bir dilim alacağız. Çünkü gün boyu Efe'miz ve Elif'imiz karpuzla yaşar.
Evet.
Yatakta karpuz, kucakta karpuz, her yerde karpuz vardı. Evet, karpuzumuz gayet güzel ve olgun. Aramızda tek oruç olmayan Elif olduğu için ilk dilimi Elif'e vereceğiz. Biz biraz daha sabredeceğiz. Elif'ciğim,
Ye karpuzu.
ye karpuz Elif'im. Ama tabii Elif de bayağı oruç tuttu değil mi?
Evet.
Yarım yarım tekne orucuyla bir 8-9 gün orucu var.
Ne?
Şöyle kenarlarını biraz daha alalım. Evet.
Baba çabuk çabuk.
O yakma içini.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi karpuz mevsimi başlamıştır.
Ay.
Tüm izleyicilerimize Adana karpuzu yemeye bekliyoruz.
Herkes Evet, Adana'nın karpuzu ünlü sonuçta. Meşhur ünlü. Herkes Adana karpuzu yesin bence.
Gitmeden önce biz izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bize afiyet olsun, sizlere de afiyet olsun efendim.
Mis gibi kokuyor karpuz.
Evet.